Başladık mı? Başladık. Üçüncü gece yarın başlıyoruz. Başlayalım. Continue. Üçüncü gece yarın. Dudududun. Evet. İkinci gece. Konuşmayı biliyoruz. Bir izlemeden ikiye geçmeyin tavsiye ederim. Bir de daha güzel şeyler var. Ama biraz komik ve yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Şimdi şu ablamız önceki bölüm en sağdaki şu ablamız, bak işaretlemişimdir. O ablamız önceki bölüm 2 saat kapının önünde durarak videoyu mahvettiği için ben onun bug'ını buldum. Bakın şurada zaten arkada hikayeler var. Tamam. Buna ilk kafası tuttum. Dokunmatik kötü oldu. Telefonu anlatacağım biraz. Şimdi bakın. İlk başta mikrofonu çıkıyor. Sonra bu ablamız gitarlı rapten gelecek galiba. Şu soldaki de onu bilmiyorum. Üçteki zaten kamera atlıyor, ona bakmayacağım. Hep onlara bakacağım. Yani en mantıklı. Daha şu an telefon konuşuyor. O yüzden başlamayacak. Geç başlar. Şöyle. Bakalım. Nasıl olacak?
Bir like çok olmaz, hadi arkadaşlar.
Şöyle tıklayıp kapatabiliyormuşuz galiba. Şuraya basınca bir yere kapatabiliyormuşuz. Onu da yapacağım. Çok ses çıkartıyor. Şimdi. Bir kıpırdama yok. Bayağı kıpırdama yok. Böyle getir herhalde. Hadi. Bu arada ben bu videoyu yayınlarken ben bu videoları bir gün öncesinden çekiyorum. Ondan sonra sonraki gün yayınlıyorum. Siz şu an ben bu videoyu çekerken bir sonraki gün izleyeceksiniz. Yani şu an bunu çekiyorum. Ve siz bu videoyu yarın göreceksiniz. Sonra o gün tekrar video çekeceğim. Sonra o videoyu o gün göreceksiniz. Yani zaman yarın yarın yarın. Hello Neighbor da gelecek. Takipte kalın sadece. Bakarsınız, like atın ha. Like. Like bu serinin devamıdır. Şimdi. La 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 la. Hala bir kıpırdama yok. Oh, it is best time. Lan. Oh.
Oo, sen ne geliyorsun? İki kişi geliyor. Tamam. Zaten ses geliyor. Geleceği zaman. Ben sesini arttırayım. Ha. Aa. Bakın ezberledim. Biraz gidecek. Tamam. Kardeşim. Yine burada saat 6'ya kadar durma. Lütfen. Geldi. Domuzcuğumuz da. Gece kolay olacak. Geliyor bak sürekli. Sürekli geliyor. Sen biraz bekle. Benden gelen var. Okey. Bakalım aşağıdan mı? Buradan iki gitmiş midir? Duruyor.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
Sahile.
Sahile. Birisi bir duman.
Gece sinsi bir duman.
Gene gecesi bir sinir.
Gece sinsi bir duman.
Gecesi simsir bir.
Gece.
Uf. Pes etmedi. Ben pes ettim, hala bu pes etmedi. Ama alttan da benden geliyor abi, ne yapacağım ben onu? Oh. Hadi altı, hadi altı. Altı. Okey. İnşallah yine bu kadar durmaz. Geliyor çünkü alttan. Ona da bakmamız lazım. Bir oradan, bir buradan, bir oradan, bir buradan, bir oradan, bir buradan. Aa, bitirdim. Bir de bitti.